Avrupa Komisyonu tarafından finanse edilen Roma Aktif Albanya ve Ergo Network ortaklığında yürütülen ve Sıfır Ayrımcılık Derneği'nin Türkiye yürütücüsü olduğu Batı Balkanlar ve Türkiye'de Roman Kadınının Değişim Gücü projesi çerçevesinde Türkiye'nin En Roman Dostu Belediye Başkanı ödülünü kazanan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'a Edirne Belediyesi'nde çalışan Roman personeller sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Gürkan, belediye meclis salonunda Roman personel tarafından alkışlarla karşılandı. Belediyede çalışan Roman personelin ziyaretiyle onur duyduğunu belirten Başkan Gürkan da personeli evinize hoş geldiniz diyerek selamladı.
Evinize hoş geldiniz.
Başkan Gürkan bugüne kadar hiç kimseyi dini, dili, ırkı ve kökeninden dolayı ayırmadıklarını ifade etti.
Bizim bir dünya görüşümüz var, dünyaya bakışımız var, inancımız var. Bunun temelinde de bu dünyadaki herkesin eşit olduğu yatıyor. Hayata bakış açımız bu. İnsanlığa bakış açımız bu. Bizim için Yaradan'ın yarattığı herkes aynı. Hiçbir zaman insanları dininden, dilinden, ırkından, kökeninden, doğduğu yerden dolayı ayırmadık. İnsana insan olarak baktık. Bugüne kadar Edirne Belediyesi'nde de hayatımızda da hiç kimseye sen kimsin, sen nesin, sen necisin, neye inanıyorsun, nerede doğdun, nerede büyüdün, hangi millete mensupsun diye sormadık. Aklımıza da böyle bir şey gelmedi. Çünkü böyle bir bakış açımız yok, böyle bir inancımız yok, böyle bir kültürümüz yok bizim. Biz yaradılanı seviyoruz, Yaradan'dan ötürü. Hepsi bu. Ben sizleri seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Sadece belediye başkanı iken değil, hayatımın hiçbir döneminde hiç kimseye kimdir, nedir diye bakmadım.
Başkan Gürkan alınan ödülü de Roman personellere armağan etti.
Bu ülke bana çok farklı görevler verdi. Hayatım boyunca odamın kapısından içeri giren hiç kimseye hangi siyasi görüştendir, hangi etnik kökendendir, hangi inançtandır diye bakmadım, aklıma dahi gelmedi. Bundan sonra da gelmeyecek. Avrupa Birliği Parlamentosu tarafından her yıl 7 ülkeden 7 belediye başkanına verilen, her ülkeden bir belediye başkanına, 7 ülkeden 7 belediye başkanına verilen en Roman dostu belediye başkanı ödülünü bu yıl Türkiye'den biz layık görüldük. Geçtiğimiz hafta Brüksel'e gittik, Avrupa Birliği'ne. Orada ödülümüzü aldık. Ben bu ödülü kazanmadım. Bu ödülü sizler kazandınız.
O yüzden bu sizin ödülünüz. Ben de hepinizi verdiğiniz hizmetler için, alın teriniz için, emekleriniz için, işinize duyduğunuz saygı, bize bu belediyede görev yapma imkanı veren, çalışma imkanı veren Edirnelilere olan hizmet aşkınız için ben de hepinizi yürekten alkışlıyorum. Ve bu ödülü hepinize armağan ediyorum. Hepimiz farklıyız. Farklı olmamız da doğal. Hepimiz farklıyız ama hepimiz eşitiz. Bunu hiç unutmayın. Hepimiz eşitiz. Hepimizin Allah'ın yarattığı kulları.
Edirne Belediyesi çalışanlarından Alaaddin Bıçak, Başkan Gürkan'a çiçek takdim etti.
Yanında durduk. Durmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyor. Yolunuz açık olsun. Şunu emin olmanızı istiyoruz Sayın Başkanım. Hiç şüpheniz olmasın. Roman çalışanları 330 kişi Edirne Belediyesi'nde. Bunları daha çok arttıracağımıza inanıyoruz, güveniyoruz. Bir kez daha önünde saygı diliyorum. Bundan sonra çalışmada başarılar diliyorum.